Hem de e, ailesini, anne babasını mutlu ediyor.
üç Aralık Engelliler Günü'nde tekerlekli sandalyeye ya da koltuk değneklerine ihtiyaç duymadıkları bir dünyaya girdi engel tanımaz sporcular. İstanbul Bayrampaşa'daki akvaryuma dalan engelli sporcular su altındaki özgür ortamın tadını çıkardı. Tabii misafirleri de vardı.
Tekerlekli sandalyelerini, koltuk değneklerini bir köşeye bıraktılar. Ve onlara ihtiyaç duymadıkları su dünyasına saldılar kendilerini. Dünya Engelliler Günü'nde Paralimpik milli sporcular engelsiz bir dünyanın kapılarını açmak için Bayrampaşa'daki akvaryuma dalış yaptı. Üstelik köpek balıklarıyla birlikte. Aralarında Marmara depreminde bacaklarını kaybeden Türkiye'nin ilk engelli dalış eğitmeni Ufuk Koçak da vardı. Hayatında ilk kez dalış yapan ancak okçulukta engelsiz sporcuları geride bırakan Burcu Dağ'da.
Ben okçuyum. Benim işim ok atmak, köpek balıklarıyla dalmak değil ama ayrı bir tecrübe olacak ve güzel bir tecrübe olacak benim adıma.
Onlara destek olmak için dünya serbest dalış rekortmeni Şahika Ercümen de oradaydı.
Onların en büyük hayali engellerin kalktığı bir dünya. Suyun üstünde şu anlık bu pek mümkün görünmüyor. Onlar da o yüzden suyun altında özgürlüğün tadını çıkartıyor.
Amaç sporun engel tanımadığını göstermek.
İstiyoruz ki bu özgürlük bütün engeller tarafından yaşanabilsin.
Neler hissediyorsunuz? Köpek balıklarıyla yüzdünüz.
Çok güzel, harika bir dünyaymış suyun altında. Hiç engel, hiçbir şey yok.
Köpek balıklarını gördüğümde birazcık korktum ama e, yine de onlarla yüzmek çok keyifliydi.
Bugünkü bize mutluluk veren bu deneyimi ilk defa yaşayan arkadaşlarımızla birlikte daldık. Su ortamının, deniz ortamının ne kadar engelsiz olduğunu, özgür olduğunu insanlara e, ispatladık.
Birçoğu için yeni bir alan olsa da sporcular işin uzmanından tam not aldı.
Performansları da çok iyiydi arkadaşların suyun altında. Hepsi çok keyifli ve rahatlardı.
Sevgili seyirciler, İstanbul